Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayır, benim hiç uzman olmadığım bir konuyu yapacağız. Ama önce bir kuşumu göstereyim size. İşi, işi, ismi C, C ile başlıyor. Türü S ile başlıyor. Saka kuşu ismi, ismi de Cik Cik. Cik Cik. Yemeğini yiyor arkadaşlar. Yemeğini yiyince hiç ötmez bu kuşlar. Bu sevilmeli kuş değil arkadaşlar. Bir de bunu asla salmayın. Salarsanız kötü olur. Dert olur, dert olur başınıza. Ben size diyeyim, bu muhabbet kuşuna benzemez. İsmi, ismi söylemiş miydim? Cik cik. Ve bu kuşlar hiç rahatsız edilmemeli. Arkadaşlar bir gün şöyle atlayacağım. Bir gün şöyle atlayacağım. O zaman hadi başlayalım. Kışımızın güzel günlerinde bunu yapmamak ne? Bu arada hava çok güzel. on altı derecelik bir hava var şu an bizim burada. Ha, şu an her yerde böyle değildir bu hava. Belki şu an Antalya'da kar yağıyordur. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Antalya'da yaz günleri aşırı sıcak oluyor böyle. Kış günleri aşırı soğuk oluyor. Antalya'da o zaman hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz sekiz. Arkadaşlar kaç oldu? <laughs> Çok yoruldum, ondan biraz bıraktım. Aslında hiç ip atlayamam. Ama sizin için atladım bayağı. otuz falan. Cik cik. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar. Arkadaşlar öter şu an, şu an aç galiba. Suyunu az önce yemeğini yedi. Şimdi suyunu içiyor galiba. Evet arkadaşlar.
O zaman biz bir daha atlayalım. Bu sefer ben sayarım. Ama arkadaşlar şınav çekerken böyle sporlarda sayması çok zor oluyor. Böyle içinizden saymasında bir şey yok da. Neyse ben sayarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç. Arkadaşlar on beş. Az önce otuz atladık galiba. otuz falan atladık. Yani yarısı. Siz sayıyorsunuz zaten. Arkadaşlar bayağı bir vücudunuz ve ayaklarınız çalışıyor. Şimdi çift ayak atlayacağım. Gördünüz mü? Öttü. Bu arada bunu çok gün önce almadık. Çok hafta falan olmadı. Doğrusu hafta bile olmadı. Yoksa ben size bunu gösterirdim. Hafta olsa bu videoyu yapmayacağım. O zaman çift ayak atlayacağım. Arkadaşlar bak yavaştan hızlı gideceğim gerçekten. Olmuyor ki ama. Yok arkadaşlar çift ayak atlayamıyorum ben. Normal atlayamıyorum. Ben beceriksizim bu konuda. Cikcik. İsmi de Cikcik. Ne haber oğlum? Arkadaşlar tavsiye ederim. Yemeği de bitti şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay arkadaşlar dünya rekor kırıyordum. Çok zor ya bu. Denedim ben bunu bir gün. Bir, iki, üç. Yok olmuyor arkadaşlar, çok zor. Bunu deneyeceğim. Üçünü yapacağım. Bir, iki, üç. Olmuyor ya. Ama sizin için yaptım. Örttü. Ben ikisinden sayacağım. Arkadaşlar. Keyfim çıkaracağım. Bak ötecek. Hiç kımıldamayacağım ben. Sesimi de çıkarmayacağım.
Hadi arkadaşlar şimdi konuşabiliriz. Çünkü şu an... Alo, Çiçek? Sen acıktın mı oğlum Çiçek? Ay nasıl yiyor arkadaşlar? Sizin için bunu yapacağım. Hatta diğer tarafa doğru deneyeceğim. Yok, diğer tarafa olmaz. Olmuyor. İnat ya, inat. Ya! Sinir ya, sinir. Ya. Şuraya değmesin. Buram var ya arkadaşlar. Bak. Ya şurada konsantrasyonum bozuluyor. Konsantrasyonum bozuluyor şurada. Bakın gördünüz mü? Daha çok yaptım. Evet. Ah! Ay. Neyse yapıştım. Bir şey yok. Ne oldu? Anne, şınav çeker pozisyonunda yapıştım. Alıştım arkadaşlar şöyle ellerimi koymaya. Az kalsın çeneme vuruyordum betona. Değil mi anne? O, o çok acırdı. Çeneme vursam betona değil mi? Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Değil mi Ayşe Hanım? Bu kanalı yeni açtım ve sizin sayenizde beş aboneyim. Arkadaşlar. Bu da sizin için. Görüşürüz. Bay bay.